Kim? Kim var orada?
Benim efendim.
Siz mi? Siz kimsiniz? Sesiniz... Birine benziyor sesiniz.
Kime benziyor?
Fatoş'a, Fatoş'u mu?
Adım Gül. Sizin bakımınız için burada vazifeliyim.
Affedersiniz. Sesiniz beni yanılttı da... bir başkasına benzettim.
Ses sese benzer. Biraz da sinirleriniz bozuk.
Doğru. Şuursuzum ama... sesiniz öylesine benziyor ki Fatoş'umunkine. Hiçbir şey düşünemedim bir an.
Fatoş kim?
İlk nişanlısı ölmüştü de.
Hayır! O yaşıyor! Fatoş'uma öldü diyemezsiniz!
Ekrem, bugün çok sinirlisin. Ben kötü bir şey söylemedim.
Affedersiniz Jale. Birden çıldırıyorum bazen. Fatoş sizlerin dünyanızda değil ama... benim karanlık dünyamda hala yaşıyor.